Evet, şimdi klasik geometriden özellikler vermeye devam ediyoruz. Ee, şimdi üçgenlerde iç açıların toplamının yüz seksen derece olmasının sonucu olarak bunu çokgenlere genelleştireceğiz. Ee, şöyle, bir çokgende, kenarını da belirtelim, en kenarlı bir çokgende iç açıların toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendir. yüz seksen derecedir. Çokgeni hatırlayalım. Çokgen deyince biz tabii neyi anlıyoruz? beş ve üzeri. Çünkü üç kenarlı olunca üçgen diyoruz. Dört kenarlar dörtgenler. Dolayısıyla burada beş ve daha yüksek olanları kastediyoruz. Evet, şimdi ispatını o yüzden beş için yapacağız. Yani n eşit beş, beş olsun. Şimdi beşgen çizelim. Şöyle. Şimdi bakalım kenarlar bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi işte şu açıların şunun, bunun, bunun, bunun toplamı ne oluyor? yüz seksen, n eksi iki çarpı yüz seksenden işte beş eksi iki olduğuna göre demek ki üç çarpı yüz seksen, o da beş yüz kırk yapmalı yani. Şimdi bakalım buna. Önce e, bu iş çokgeni üçgenlere ayıralım. Şimdi bir tanesi şöyle mesela. Bir tanesi şöyle. Böyle üçgenlere ayırdık. Şimdi şunu biraz incelteyim.
Şimdi bunlara isimler verelim. Şuradan başlayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olsun. Şimdi şuna A diyelim. A kenarı. Buranın açısı işte altı ile yedinin toplamı. Burası B, burası C, burada D, burada E olsun. Şimdi bakın e, D B C üçgeninde ne olacak? D B C üçgeninde S bir, S iki artı S dokuz yüz seksen derece olacak. Çünkü bu bir üçgen. Aynı şekilde A B D üçgeninde bu sefer S üç, S yedi, S sekiz, bunda toplamı yüz seksen derece olacak. S dört, bu hangi üçgen? Bu da A E D üçgeni. Bu da S dört, S beş artı S altı. Bu ne olacak yine? yüz seksen derece olacak. Şimdi bakın, e, şuralara bakarsak bakın S iki, S üç, bir de S dört. Şimdi bu hangi açı? Bu D açısı. Yani bunu yazarsak kırmızıyla yazalım. S, kırmızıyla yazayım, evet. Bu S, S D açısı artı. Şimdi A açısına bakalım. A açısı dediğimiz altı ile yedinin toplamı. Yani şu açıyla şunun toplamı. Bu da ne oldu? S A oldu. Sonra şuraya geldik. Şimdi A'yı yazdık. Aynı durumda olan B de var. B dediğimiz de sekiz ile dokuz. Yani şurayla şura. Bu da S B'dir. Şimdi geri kalanlar onları yazalım. Nedir onlar? Mesela S beş dediğimiz S E.
Ee, başka hangi S bir var bir de, o da ne oluyor? S C oluyor. Şimdi bakalım A, B, C, D ve E'lerin hepsini yazmış olduk. Şimdi burada e, burası beş yüz kırk yaptı. Şimdi bu toplam, iç açıların toplamı. E, bunu da şöyle yazabiliriz bakın. beş eksi iki çarpı yüz seksen derece olarak yazabiliriz. Biz beşgen için yaptık ama genel yöntem hepsi için geçerli. Çünkü bunu diyelim ki n gen olarak verilmişse o zaman ne yapacaksınız? N eksi iki, n eksi iki tane böyle üçgen oluşturacaksınız. Dolayısıyla aynı sonucu bulmuş olacaksınız. O yüzden en genel durum olarak n eksi iki çarpı yüz seksen derece olarak ifade edebiliriz. Dikkat ederseniz burada aslında tek yaptığımız veya kullandığımız bilgi bir üçgende iç açıların toplamının yüz seksen derece olduğunu kullanmak.